Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben Night 2'deydim arkadaşlar. Hadi başlayalım. 6 saate kadar dayanmaya çalışıyoruz. Kamera. Hop. Bu arada arkadaşlar telefondan oynuyorum. Yani başka bir uygulamadan yükledim. Yüklemek isteyenlere uygulama ismi veriyorum. Happy Mod. Google Chrome'dan yükleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Ha bak, dakika bir gelmiş işte. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben daha
Evet arkadaşlar, şu an Bonnie çıkmış gördüğünüz gibi. Ve Freddy oynayanlar like atsın. Oynamayanlar ise abone olsun. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Evet. Mesaj girdi. İyi, hiçbir şey yok şu an arkadaşlar. Aha. İleride mi? Değil. Nerede bu arkadaşlar? Aa, buradaymış. Arkadaşlar. İnşallah gelmez. Tamam, şu anlık bir yerlere zıplamıyorum. Kameraya yaklaştı. Evet, bir bölüm oynayacağız arkadaşlar. Dahasını isteyenler like atıp abone olmayı unutmasın. İyi. Tamam, iyi, şu anlık orada. Çok iyi. Bu tarz oyunlar için biliyorsunuz yorumlara ne oynamamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. İyi, hala orada bana arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her 2 saatte %30 şarj harcarsak, yani sol altta gördüğünüz gibi şarj var arkadaşlar. İşte onu her zaman her 2 saatte bir zaten sağ üstte gösteriyor. 30 şarj harcarsak tam yetiyor arkadaşlar. Ama oyun zor arkadaşlar. İleride mi? Değil. Nerede? Anam buradaymış, tamam. Evet, %73 saat 2 olmadı. Hala orada. Plana uymamız gerek arkadaşlar, yoksa gidiyor. Yani nane yeriz.
Hadi. Aha, hadi Allah kolaylık versin. İleride mi? Değil. Nerede bu? Aha, yine burada gelmiş. Evet arkadaşlar, plana şu an gidiyoruz. Bu arada düzelteyim arkadaşlar. 6 saat dayanmaya çalışacağız. Yani 6 saatte almıyorum. Ben 6 dayanmaya çalışacağız arkadaşlar. Şans diyelim. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Bak yine gelmiş ya. Çok sıkıntı çıkacak arkadaşlar. Tamam, hala onlar duruyor. Şu an en çok korktuğum şey enerji arkadaşlar. O yüzden jeneratör satın alsak da koysak. Evet arkadaşlar. Bir alıp şuraya bir jeneratör koysak şu vantilatörün altına iyi olacak. Evet, şu an hala orada. Çıkamıyorum. Çok iyi. Hepsi iyi duruyor yerinde arkadaşlar. Tı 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 tı. İnşallah gebermez de. Ya bu Bonnie de ne çıktı be dayı. Saat 3 oldu. Aman. Aha Foxy bak. Yaramaz Foxy. Aha orada arkadaşlar Bonnie. Bonnie orada varınca şunlar da artık sonra dağılır arkadaşlar. Bakın Foxy vardı, evet. Hayır. Anam. Arkadaşlar. Hala gitmemiş ya. Şu bir gitse arkadaşlar kurtulacağız. Ha, git dayı git. Gitmiyor arkadaş ya. Gitmiş, çok iyi. Bonnie nerede arkadaşlar? Tamam. Burada. Şu anlık iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Bonnie neredeydi? Evet, burada. Arkadaşlar, saat 3 hala. Acil 4 oldu. Evet, 4 oldu. Evet, Chica gitti. Freddy de bize bakıyordu. Nerede arkadaşlar bu Chica? Aha, Bonnie nerede? Bonnie yok arkadaşlar. Aha. Bonnie burada. Chica'yı da bulmam lazım. Bonnie hala burada arkadaşlar. Chica nerede? Bonnie. Ha, tamam. Kamera 3'te Hayır, Bonnie gitti. Chica nerede arkadaşlar? Ya bir gitse hadi ya. Son bir saat dayanacağız arkadaşlar da. Ya Chica da orada. Çok iyi ya. Tamam, gitmiş o Bonnie arkadaşlar. Chica hala orada. Son bir saat arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Bitirdik arkadaşlar. Sonunda Maze'yi de bitirdik. Videonun devamını isteyenler like atıp abone olursa sevinirim. Görüşürüz.